Yer etsin gök girsin, yine de mücadelemizi bırakmayacağız. Ben Engin Aktürk. Bu videoda sizlere 2024 bitiyor arkadaşlar. 2025 geliyor. Takılı kalmak konusunda görüşlerimi anlatacağım. Bence bu videoyu izleyin arkadaşlar. Hayatta birçok insan geçmişine takılıyor arkadaşlar. Ailesine, çocukluk travmalarına, birçok şey, sevgilerine falan. Evet, onlar bizi biz yapan şeyler ama bazen fazladan takılıyoruz. Çoğumuz çocukluk travmalarımızı yaşadığımız sorunlarla bahane edip çözmüyoruz. Çoğumuz ailemizin bize yetiştirme tarzından dolayı iş yerimizde, arkadaş ortamımızda kabul edilememe bahanesi olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Belki de öyledir, sebebi odur ama sadece bu sebep olduğunu düşünmüyorum. Arkadaşlar bir hayat yaşayacağız. Siz de yaşayacaksınız, ben de yaşayacağım. İlk önce size bunu diyeceğim ve bunu gerçekten de düşünün. Hayatta kimse sizi umursamıyor aileniz dışında. Bu herkes biliyor. Bunu herkes biliyor. Herkese dersen ki hayatta seni gerçekten umursayan kaç kişi var? Ailen dışı. Belki bazılarının ailesi bile umursamıyor. Bakın arkadaşlar. Hayatta yaşamak zorundasınız. Abi nasıl yaşamak? Yani yaşamak, biz yaşamıyor muyuz? Birçoğumuz yaşamıyoruz arkadaşlar. Hep geçmişi yazıyoruz. Bu şimdi yaşamıyoruz arkadaşlar. Hep geçmişi. Ya keşke böyle yapsaydım. Ya şöyle yapsaydım. Allah belamı versin. Keşke şunu dinlemeseydim. Ya bunu yapsaydım, şunu yapsaydım diye diye hayatınız geçiyor. Ya sırf el alem size bir şey diyecek diye istediğinizi yapamıyorsunuz. Birçok erkek görüyorum. Küpe takmak istiyor. Sırf onlara gay diyecek diye takmıyorlar. Sonra büyüyorlar. Ya diyorlar ki ya keşke birazcık daha şey olsaydım, istediklerimi yapsaydım. Çoğumuz özgüvensiziz arkadaşlar. Ailemizin yanında düşüncelerimizi anlatamıyoruz. Onlar da yadırgıyor ondan dolayı. Ya gerçekten kendi hayatımızı yaşayamıyoruz bir türlü. Hep birilerine bağlı kalıyoruz. Ya sırf biri bir şey diyecek diye giydiğimiz kıyafetlerimizi bile ona göre düzeltiyoruz. Abi bence 2025'e girdiğimizde kendi hayatımızı yaşayalım. Ben ilk bol pantolonlu şeyler giydiğimde hoodie mi diyorlar? Buraya fotoğrafını atarım. Ailem benimle güldü. Bakın arkadaşlar 2 hafta 3 hafta boyunca güldüler. Ama ben bir yıldır 2 yıldır aralıksız giyiyorum. Niye? Niye onları giydim hiç düşündünüz mü? Dedim ki ben 30 yaşıma kadar takım elbiseyle dolaşmak istemiyorum. 30 yaşıma kadar psycho kıyafetler giymek istiyorum. Tabiri caizse. Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü ben giymeyi seviyorum. Böyle giyinmeyi seviyorum. Değişik giyinmeyi seviyorum. Belki çoğu kişi diyecek ki ya Engin sana yakışmıyor vesaire filan. Ama ben kendimi iyi hissediyorum arkadaşlar, anladınız mı? Ya ben öldüğümde kafamı tabuta vurmayacağım. Ya keşke bunu yapsaydım, şunu yapsaydım demeyeceğim. Spor yapıyorum, kitap okuyorum. Bir sürü hedefi hazırladım 2025 için.
Ve hepsini yapmak için elimden gelenin en iyisini yapacağım. Hepimiz bir hayat yaşıyoruz arkadaşlar. Ya senin kız arkadaşından ayrılman kimsenin umurunda değil, anladın mı? Gelip bana 2 saat ya Engin kız arkadaşımdan ayrıldım. Yok beni aldattı, yok şu yaptı, yok bu yaptı, ailem böyle şöyle. Bir dinlerim, iki dinlerim, üç dinlerim. Sen de aynı şekilde, ben de aynı şekilde sana anlatsam zaten 3 dinlersin, 4'üncü Engin olmuyor artık gelmeyin. Bana kötü geliyorsun diye bir daha çağırmazsın. Anladınız mı arkadaşlar? Hepimiz bir hayat yaşıyoruz. Hepimiz. Ya ben saçımı sıfıra vurdum cezadan dolayı. Ya ilk hafta dedim ki ya yakışmadı falan. Dedim ki iyi ki de yaptım yani. Gördüm en azından. En azından geçmişe videolar çektim vesaire sosyal medyada. Geçmişe bakın ya saçım böyle yapmışım. <laughs> Ne kadar komik falan diyebilirim, anladın mı? Farklı farklı saç modelleri deniyorum. Saçım ileride dökülürse aa ne güzel bunları denedim en azından. Düşünsene hayatınız boyunca hep saçınızı tek model yaptınız. Ve şey diyorsunuz. Keşke saçımı farklı modellerde kesseydim. Keşke uzun yapsaydım saçımı vesaire. Hayatta kimsenin umurunda değilsiniz. Kendiniz yaşayacaksınız. Olabildiğince az pişman olmaya çalışın. Yani pişman olmamaya başlayın. Pişman olmamaya çalışın. Yaşadığınız şeylerin çoğunu bir ders niteliğinde bakın. Ders almaya çalışın arkadaşlar. Yani 2025'e geldik. Yeni ülkeler, yeni şehirler, yeni yerler gezin. Ya abi biz öğrenciyiz. Ya abi bu ülkenin ekonomisi çok kötü. Ya şey ne yapalım arkadaşlar? Yani bu benim bu hayatı yaşamam için bu ülkenin ekonomisinin değişmesi mi lazım? Bak açık ve net şekilde konuşalım ya. Benim bu hayatı yaşayabilmem için bu ülkenin ekonomisini değişmesini beklemem mi lazım? Ben de muhalifim. Ben de muhalifim. Bunu herkes biliyor. Yani ben de muhalifim. Muhalif şeylere, görüşe sahibim. Ama ne yapayım arkadaşlar? Yani illa ki birilerinin değişmesini mi bekleyeceğim hayatım boyunca? Ya onlar değişene kadar ben hayatımı yaşayamayacak mıyım? Ya bir ülke gezemeyecek miyim? Ya hiç değişmezse, ya hayatım boyunca hiç değişmezse ne yapacağım? Bu hayatı yaşayamayacak mıyım? Düşünsene ölüyorsun. Ya bileyim ölüyorsun. Allah diyor niye bu hayatı yaşamadın? Niye hep kendini acı çektirdin? Şey mi diyeceksin? Ülkenin ekonomisi iyi değildi o yüzden yaşayamadım. Bunu mu diyeceksin yoksa sana verilen kartları en iyi şekilde değerlendirip hayatını mı yaşayacaksın? Seçim sizde. Bak vallahi billahi seçim sizde. Yani arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Birçok insanla konuşuyorum. Bana dertlerini açıyorlar. Ya bu arkadaş ortamı çok kötü. Keşke gezmesem, keşke onlar böyle. Ya keşke şöyle. Hep onların içindeki insanlar beni çok zorbalıyor vesaire. Diyorum ki arkadaşını değiştir. Diyor ki işlerinden birkaç tanesini seviyorum. Değiştiremem. Hayatınız boyunca Böyle mi olacak yani? Böyle mi yaşayacaksınız? Bir arkadaş ortamına girdiğinizde bile kendinizi rahat hissedemiyorsanız o ne biçim bir arkadaş ortamı? Yani arkadaşlar ben arkadaş ortamında saçma sapan şakalar yapmayacaksam, gülmeyeceksem, eğlenmeyeceksem, sırf beni eleştirirler diye bir şeyler yapmayacaksam niye bu arkadaş ortamını seçeyim ki? Niye seçeyim abi? Her şeyimi eleştiren biri varsa ben bırakırım ha. Bırakırım. Ben bunu devam ettirmem. Siz de aynısını yapın abi. 2025'e giriyoruz. Barış Özcan'ın zinciri kırma videosunu izle. Hayatında hedefler belirle. Ya bunu yaşayacağım, bunu gezeceğim, buna açılacağım. Ya abi yaşa ya hayatını. Sabahları koş. Gün batımını izle, gün doğumunu izle. Geceleri günlük yaz. Sosyal medyaya başlayacağız. Sırf arkadaşlar benimle dalga geçecek, sırf ailem benimle dalga geçecek diye bırakıyoruz abi. Yalan mı söyleyelim? Sırf ya bugün bakın arkadaşlar, yarın öbür gün bir meslek sahibi olacaksınız. Mesleğinizi diyelim ki bir 3 yıl 4 yıl geçirdiniz. Mesleğinizi sevmeyeceksiniz. Ya sırf mesleğinizi bırakıp yeni bir meslek keşfettiğinizde arkadaşınız ne diyecek televizyon? Ya mal mısın oğlum? 4 yıl sen bu işte çalışmadın mı? Şu an ne yapacaksın? Geri zekalı mısın? İşi bıraktın diyelim. Yaptın. İlk sene, iki sene sana şey diyecekler. Geri zekalı bu adam. Aptal bu adam. Ne güzel parası vardı. Ne güzel şey yapıyordu. Şu an parasız kaldı. Para kazana kadar hep bu sesler gelecek. Belki de hayatın boyunca hiç para kazanmayacaksın. Ama gerçekten de mutlu olabildiğin şeyleri yaptığında hayatın gelişecek. Zaten çevrende böyle insanlar varsa ailen dışındaki herkesi it. Yani it derken bitir yani arkadaşlarını. Bir kulaklık tak, bir daha onlarla konuşma. Hayat bu, anladın mı? Devam edebilirsin. Yani korkma. Yani gerçekten de korkma. Ne insanlar yeniden başlıyor. 50 yaşında yeniden başlayanlar, yeniden yazarlar var. Ünlü olan Harry Potter'ın yazarı falan. KFC mesela 50 yaşında başlamış. Yani hayatta her zaman bir umut var. Yaşamak için her zaman bir umut var arkadaşlar. Dün sana kötü davranmış olabilirler. Ailen, arkadaşların, çevren. Bugün kendi hayatını yaşa. Kötü davranan arkadaşlarınla aranı bitir. Ne bileyim, çevren eğer iyi gelmiyorsa o çevreni değiştir. 8 milyar insan var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bana güvenin. Gerçekten de 8 milyar insan var. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Yeni kişileri sevebilirsiniz. Bir kızı seviyorsunuz. Sonra bakıyorsunuz sizi aldatıyor ya da ayrılıyorsunuz. Ya ne yapacağım, hayatım karardı, zindan oldu, bu oldu, şu oldu. Hayatımın aşkıydı, bir daha aşık olamayacağım vesaire falan diyorsunuz. Yazık değil mi ya size? Diyelim ki dünyada 8'i 2'ye böldüğümüzde 4 milyar kadın var.
Ya illaki birilerini bulursunuz. Yeniden sevebilirsiniz. Yeniden aşık olabilirsiniz. Bir meşe girdiğinizde şunu unutmayın. Hayatınızı mahvediyorsa, sizi zorbalıyorsa, size saygılı olmuyorsa, düşüncenize dikkate almıyorsa bırakın yani, anladın mı? Hayatı yaşayabilirsiniz. Bir insan sizi 40 yılda bir arıyorsa, bir insan sizi sadece kullanmak için arıyorsa bırak yani, anladın mı? Hayat çok uzun. Hayat gerçekten de uzun. Başkalarını bulursunuz, başka insanlarla takılırsınız. Yani korkmayın, yeni insanlar bulabilirsiniz. Sosyal kulüplere vesaire katılırsınız. Yani demek istiyorum ki arkadaşlar, bu hayat sizin. Yaşamak da sizin elinizde, yaşayamak da. Ama birçok insan takılı kalıyor. Geçmişe, çocuk travmalarına, ailenin nasıl onları büyüttüğüne, ne bileyim arkadaş, çocukluk arkadaş çevresine. Ya bırak, anladın mı? Sana kötü gelen herkesi bırak. Yeni hayatı yaşa. Ya sen de dalga mı geçiyorlar? Bırak Allah'ını seversen. Yeni hayatını yaşa. Yeniden. Yeniden gözlerini aç. Yeni bir sayfa, yeni arkadaş ortamı, yeni sevdiğin insanlar. Yeniden. Yeniden başla. Her gün yeniden başlamak. Yeniden başla. Sabah uyandığında farklı bir şeyler yap. Koş, eğlen, gül, müzik dinle, şarkı, farklı bir enstrüman çal. Yani yaşa bu hayatı. İstediğini yap. Bir yerde takılı kalma. Ya sırf insanlar bir şey diyecek diye hayatını mahvetme. Yaşa. Ne olur bu videoyu izlediysen gece uyumadan bir düşün. Ya bu ne diyor? Bu çocuk ne diyor? Ya beni sevmeyebilirsin ama bu videoyu düşün ya. Gerçekten de ben hayatımı gerçekten de yaşamıyor muyum? Yazık size arkadaşlar. Vallahi billahi. Yani yazık bize. Yani acıma duygusunda bakmıyorum. Sadece bunları birçok kişi yapıyor ve hayatlarımız mahvoluyor. Birçok kişi sırf arkadaşları, çevresi onunla dalga geçiyor diye hayatını yaşayamıyor. Birçok kişi insanlar onu tersler diye dışarıda sosyalleşemiyor bile. Yazık bize arkadaşlar. Bak gerçekten de bunları yaparsak bize yazık bize gerçekten de. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Unutmayın, takılı kalmayın. Hayatınızı yaşayın. Kimsenin umurunda değilsiniz. Ne sokakta gördüğün insanın ne de en yakın arkadaşınız tarafından umursanmayacaksınız. Bu hayatın gerçeği. Görüşürüz dostlar.